Feyyaz Uçar, Semih Kılıçsoy'un A milli takım kadrosundan çıkarılmasını mobbing olarak nitelendiriyor. Teknik direktörün böyle bir tercih yapabilme gibi bir hakkı elbette var ama tartışılabilecek, eleştirilebilecek bir konu. Açıkçası sizlerin de görüşünü merak ediyorum. Kartal Yiğit'le bir başlangıç yapmak isterim.
Tabii şimdi sıcağı sıcağına olduğu için Feyyaz Uçar, futboldan sorumlu yönetici, sert bir açıklama yaptı. Yani beklenilenden daha sert bir açıklama. Şimdi insanların, özellikle Beşiktaş camiasının çok büyük şeyler beklediği bir isim. Beşiktaş camiasının değil yalnız Türk futbolunun büyük şeyler beklediği bir isim. Şimdi Semih'in yanı sıra işte Arda çağrıldı, Can çağrıldı, Kenan çağrıldı. Çok iyi bir genç jenerasyon var milli takımda. Açıkçası hepimiz biz bu maçlarda oynamasını bekliyorduk Semih Kılıçsoy'un. Şimdi hatta Avrupa Şampiyonası'nda da Almanya'da kadroda düşünülen isimler arasında geçiyordu. Ama şimdi bugünkü karardan sonra ister istemez Semih'in acaba Avrupa Şampiyonası'na çağrılıp çağrılmayacağını merak etmeye başladık. Siz hazırlık maçını almıyorsanız bence Semih'i şampiyonada da düşünmüyorsunuz demektir. Beşiktaş'ın açıklaması haklı ve yerinde. Ya şöyle bir şey var. Genç bir oyuncu, her şeyden demoralize olabilecek bir oyuncu. Çağrılmış, uzun süredir futbola belki ilk çocuk yaşta başladığından beri herkesin nedir hedefi? Bir büyük takımda oynamak ve daha sonrasında A milli takıma seçilmek. Semih'in de hedefi buydu. Şimdi bu çocuğu 2 gün idmana çıkardınız. Sanki şey gibi, denenme gibi. Yani denenme, sezon başlarında denenecek oyuncular gelir ya özellikle altyapıda. Denenirler, ondan sonra beğenilen kalır, beğenmeyen gönderilir. Aynı o şekilde olduğunu ben düşünüyorum. Yani sanki Semih Kılıçsoy A milli takımın potansiyelini taşımayacak şekilde bir oyuncu. İşte geldi iki idmana çıktı, hevesini alsın, gitsin aşağı gönderelim. Ya arkadaş
Mı yoksa milli takım ortamını görsün. Bu kadroda uzun vadede kesin olacak bir oyuncu. Biz de onu görelim.
öyle olması lazım. Onu bekliyorduk.
Yoksa böyle mi düşünüyor hoca?
Bence böyle düşünmüyor bu kararından sonra. Ha şu olabilir, bak şuna saygı duyabilirim. Siz şampiyonaya götürmezseniz olabilir. Dersin ki arkadaş Semih kusura bakma daha önde uzun bir dönem var. Şu anki potansiyelini A milli takımda oynayacak düzeyde ve şampiyonanın kadrosunda bulunacak düzeyde değilsin. Çünkü belli bir sayı olacak o kadroda.
Evet.
Ama siz Avusturya ile Macaristan kadrosuna bu oyuncuyu alıyorsanız ya hiç olmazsa bir 15-20 dakika dene yani, bir görün. Orada çocuk ne yapabilecek A milli takım formasıyla? Onu bir görün. Ha niye aşağıya yolluyorsunuz? Madem aşağıya yollayacaksınız niye alıyorsunuz? Ya bence sorulması gereken en En önemli soru bu. Niye aldınız Semih'i? Şimdi Feyyaz Uçar ne yapmış açıklamada, ne demiş? Çocuğun bütün moralini bozdunuz, o şekilde Ümit Milli Takım'a gidiyor. Yani siz şimdi ben Ümit Milli Takım'da çok bir şey yapacağını düşünmüyorum Semih'in. Kendini A Milli Takım'a şartlandırmış bir oyuncu bir anda aşağıya giderse ve hadi onu geçtim, yaşıtları yukarıda kalırken siz bir anda aşağı tarafa yönlendirilirseniz ben de olsam ya o zaman bende bir eksiklik mi var, bir şey mi yaptım, bir kabahatim mi?
Asla böyle bir şey düşünmesin.
Ve düşünmemesi lazım.
Asla düşünmesin.
Bence de düşünme. Ben hala kırgınlık var mı? Kırgınlık olacak ama ilerisini düşünerek boş vermemesi lazım.
Üzülmüş olabilir, kırılmış olabilir.
Kırgınlık olabilir, işte onu diyorum ben.
Bu doğal ama kendisini de motive etmesin, ona çok ihtiyacımız var.
Gayet doğal. Salmaması lazım. Tabii salmaması lazım. Ha, bir bakarsınız inşallah umut ederim ki Avrupa Şampiyonası'nı alır. Diğer genç oyuncuları da alır. Çünkü oynamayan bir oyuncu olsa diyeceğim ki arkadaş tamam yani Semih daha genç çocuk. Önünde vakit var, çok eksiği var. Ama bırak oynamayı, en önemli maçlarda Beşiktaş'ı sırtlayan, ipten döndüren oyuncu ya. Yani böyle bir oyuncu, ilk 11 oyuncusunu siz A milli takımda denemiyorsunuz. Bakın yine söylüyorum. Hazırlık maçı olduğu için söylüyorum. Şeye saygı duyarım. Şampiyonaya götürmeyebilir. Şampiyonun kadrosu belki çok daha tecrübeli oyunculardan kurulu olacak. Ama siz hiç olmazsa burada iki maçtan birinde oyuncuyu görebilirdiniz.
Bu arada Semih açısından bence çok önemli olduğunu düşündüğüm bir şey söyleyeyim mi? Mutlaka Semih Avrupa'nın birçok kulübü çok yakından takip ediyor.
Evet.
İtalya maçında oynayıp sergileyeceği performans ilk 11 çıktığı takdirde Avusturya ya da Macaristan'a karşı 10 dakika oynayıp sergileyeceği performanstan çok daha önemli.
Olabilir. Doğru. Olabilir. Doğru.
Eğer hani Avrupa'ya açılmak gibi bir hedefi varsa ki olmaması bu yetenekte bir oyuncu için imkansız.
Doğru. Doğru. Var. Tabii ki var.
Ya. Kesinlikle çok büyük bir scouting gözlemi altında olacak. Bilmiyorum bizi dinliyor mu? Morali bozulmuştur. Bu normal ama lütfen motive ol.
Bozulmasın. Bozulmasın.
O mücadelede çok fazla futbol adamının gözü üstünde olacak.
Son olarak şunu söyleyeyim. Zaten işte benim dikkatini çekmek istediğim nokta buydu. Ümit Milli Takıma direkt alsaydı zaten sıkıntı olmayacaktı. Yani A milli takım hazırlık kadrosunu alıp da sonradan 2 gün sonra aşağı indirmek bence yanlış oldu. Bilmiyorum bu kararı sadece Montella mı verdi? Montella ile benim aldığım bilgi olarak da söyleyeyim. Beşiktaş tesislerini ziyaret ettiğinde Semih'le başa baş bir görüşme yaptı. Kendisinden çok şey beklediğini, uzun vadede yani geniş kadroda kesinlikle milli takımda olacağını söylediğini biliyorum. Aldığım bilgiler. Bir anda Montella'nın bu şekilde hareket etmesini de acaba Montella'ya da birileri bir telkinde mi bulundu?
Niye bulunsun ki?
Bulunduysa, bilmiyorum, bulunduysa o da çok işi başka yönlere sokar. Ama teknik kadroysa da saygı duyuyorum. Ona yapacak bir şey yok.
Şimdi oyuncuyla nasıl konuşulduğu önemli.
Yusuf Kenan. Evet, bunu bilemiyoruz tabii.
Yani aslında bugün basın toplantısında soruldu mu bilmiyorum. Biz Hayri abiyle hararetli bir <laughs> konuşma içerisindeydik.
Soruldu.
Fikir paylaşımı diyelim. Soruldu mu sorulmadı mı ve tam cevabını biliyorum. Lakin Şimdi örnek var. Mesela bir örnek verelim. 2013 U20 Dünya Kupası Türkiye'de oynanırken Fransa milli takımına Varane çağrılmadı. Çünkü artık A takım oyuncusuydu. Yaş itibarıyla çağrılabilirdi. Ancak A takım oyuncusu kimliğinde olduğu için asansör tek yönde ilerliyor o işlerde. Yani çok büyük elzem bir ihtiyaç olmazsa ya da çok ciddi bir form düşüklüğü yaşanmazsa asansör hep yukarı doğru, doğru ilerlemesi lazım milli takımlarda. Siz bir oyuncuyu A milli takım geniş kadrosuna alıyorsanız mümkün olduğu kadar A milli takım kadrosunda kullanmanız gerekiyor. Aşağı gönderirseniz evet o moral bozuklukları yaşanabilir.
Olabiliyor, evet.
Ancak oyuncuyla nasıl konuşulduğunu bilmiyoruz. Mesela örnek Cengiz Ünder sakattı Fenerbahçe'ye geldiğinde. A milli takım kampına davet edildi. Hatta biraz hani sakatken oynayacak mı acaba düşünceleri vardı.
Döneceğini de biliyorduk aslında.
Ama davet edilme sebebini Montella şöyle açıklamıştı. Biz Cengiz'e güveniyoruz. Formsuz olsa da sakat olsa da bu kadronun parçası olduğunu göstermek için davet ettik. Ve bu nedenle de kadroya aldık. Ama işte kullanamayacağız. Kulübüne geri dönecek, tedavisini olacak vesaire. Ancak bu kadronun bir parçası olduğu mesajını vermek istedik. Belki Orkun için işte kadro dışı kaldı Benfica'da.
Evet.
Aynı şey söz konusu olabilir. Semih için de ya da herhangi bir genç oyuncu için de bu mesajı vermek istiyor da olabilir. Şimdi tepkiyi anlayabiliyorum. Feyyaz Hoca'yı da anlayabiliyorum. Çünkü bunu bir ayıp olarak görüyor. Beşiktaş'a yapılan bir ayıp olarak görüyor. O genç bir oyuncuya yapılan bir ayıp olarak görüyor. Eski bir milli futbolcu olarak da duygularını çok iyi anlıyorum. Aynı mevkinin oyuncusu. Doğal olarak o güvensizliği veya işte o güven sarsılması yaşamasından da korkması çok doğal. Ancak yine söylüyorum, burada aslında Montella'nın, yani ben telkin geldiğini zannetmiyorum. Kim hani ruh hastası olmak lazım Semih Kılıçsoy'u alıp al bunu <laughs> kadroya sonra geri gönder demek. Ya gerçi Türk futbolunda çok şaşırmam da. Yani gerçekten aklı şuurunu kaybetmiş olmak gerekiyor böyle bir şey yapmak için. Bence Montella ile Semih arasında zaten bu konuşma geçmiştir. Umarım da geçmiştir.
Evet.
Geçmediyse de genç oyuncuyu kaybetmek için yapılan bir hamle olur bu. Ben Avrupa Futbol Şampiyonası'nda olma ihtimalini düşük görüyorum Semih'in. Kadro alışkanlığı açısından söylüyorum ama tamamen hemfikirim. Bence hazırlık maçı imkanı varken, hazır işte eleme, işte playoff vesaire oynamıyorken, rahat bir durumdayken milli takımda Semih süre alabilirdi.
Tabii canım.
Çünkü diğerlerinin ne vereceğini biliyoruz az çok.
Evet.
O yüzden Semih için de milli takıma entegre olma açısından bir adım olabilirdi. Ancak bu entegrasyon eğer Montella ya da milli takım yönetimi işte 1-2 yıla yayarak ya da 1 yıla yayarak yapmayı düşünüyorsa bugün milli takımda A takımı aldığı oyuncuyu tekrar Ümit Milli'ye göndermesi biraz daha zor olabilir. Onu da es geçmeyelim.
Hayri Beşer.
Yani çok şaşırtıcı bir tasarruf diyeyim. Bir de Montella profiliyle bu durumu yan yana koyduğum zaman çok anlamlandıramıyorum.